Evet kıymetli dostlar, bugün de e, kendi köyüm Dağüstü Köyü'nden güzel çekimlerle güzel bir programa imza atmış olacağız. E, ilk bölümümüzde sevgili muhtarımızla röportajımız olacak. Şimdi muhtarın evinin önüne doğru yürüyorum yavaş yavaş. E, kıymetli muhtarımızla az sonra güzel bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Evet kıymetli izleyiciler, az önce e, yürüyerek geldiğim muhtarın evinin önüne şu anda muhtarımızla yan yanayız. Ev halkıyla. Sevgili muhtarım, öncelikle e, programa hoş geldin, sefalar getirdin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl gidiyor hayat?
Güzel, köyün sıkıntılarıyla, e, sorunlarıyla çözmeye çalışıyoruz. Başladık göreve, başladık başlayalı açıkçası. Devam ediyoruz hizmetlerle.
Sen şimdi seçildin, peşinden pandemi başladı, zor bir süreç başladı. E, köyümüzde şu ana kadar öyle bir durum olmadı sanırım ama e, inşallah da olmaz.
E, birkaç vaka rastlanıldı açıkçası da onlar da sorunsuz bir şekilde atlatıldı açıkçası. Pek yayılmadan önlemler, aldığımız önlemler kapsamında yayılmadan önledik açıkçası.
E, bu arada e, göreve geldiğinden beri köyün e, hizmetleriyle ilgileniyorsun. Neler yaptın bu göreve başladığın günden bu zamana kadar?
E, açıkçası öncelikle e, su sıkıntımız, en büyük sıkıntımız su sıkıntısıydı. E, yayla tarafından ortalık dediğimiz, ortalık mevkii dediğimiz e, bir su e, yerimiz vardı, kaynak suyumuz. Onu getirerek ve e, artısında su depomuzda otuz tonluk su deposunda yaparak e, bu su sıkıntımızı gidermiş bulunmaktayız şu anda. Ve e, ondan sonracığıma her senesinde işte e, şu ana kadar üç yıl boyunca e, kilitli parke taşı, toplamında şu ana kadar yedi bin metrekarelik e, parke taşı döşemesi yaptık. Ee, daha sonrasında e, morg sorunumuz vardı. Bunu da e, açıkçası morg sorunumuzu da gidermiş bulunmaktayız. O on bin T L ödenek olarak özel idaremizden almış bulunmaktayız. Ee, Ekim'de de tabii ki imece usulü köylülerimizle birlikte çalışarak bu işi tamamlamış bulunmaktayız. Ee, ondan sonracığıma başka şey mezarlık yerimiz, mezarlık yerimizde bir sıkıntımız vardı. Bunu da özel idaremizden sağ olsunlar Sayın Selvet Şenbey müdürümüz, özel idare müdürümüz yardımlarıyla kato getirttik açıkçası. Katoyla e, mezarlık yerimizi yüz kişilik bir mezar yeri kadar da açtırmış bulunmaktayız.
Ama e, benim zannımca ilerleyen süreçte o yüz kişilik alan da yetmeyecek gibi. E, çünkü köy nüfusunun şu anda görünen şekliyle çoğunluğu yaşlı.
Ayrıca nüfus demişken e, su şu anda yeterli diyorsunuz muhtarım ama e, yazları özellikle sıkıntı yaşıyoruz değil mi?
Orası aynen öyle. Tabii ki e, kışları genellikle on beş yirmi hane kalmakta. Ancak yazları tabii ki de e, büyük şehirlerimizden gelen insanlarımızla birlikte e, nüfusumuz daha da artmakta. Ancak işte bu yapılan su depomuz e, şu anda mevcut ikametgah olarak e, bu seneki doksan nüfusumuz açıkçası. Tabii ki e, buna göre yapılmış durumda bu su depomuz.
O zaman o zaman bir çağrı yapalım. Bu nüfus doksan çok az bu köy için. Yazları benim bildiğim kadarıyla e, iki yüz elli üç yüz hatta beş yüze kadar çıktığı zamanlar oluyor. O zaman niye bu nüfus burada kalmıyor? Bununla ilgili herhangi bir çalışma var mı? Veyahut da ne gibi bir çağrımız olur?
Açıkçası e, emeklilerimiz bu konuda bizlere yardımcı olabilirlerse, e, hadi okulda okuyan çocuklarımız için belki aileler e, onlar şey yapamayabilir, alamayabilir. Ancak e, durumu müsait olup emeklilerimiz köyde nüfuslarını tutmaları daha doğru olacağını düşünüyorum. Böyle bir köyün hizmet alması açısından tabii ki de nüfusa göre hizmet veriliyor bizlere de açıkçası.
Köyün, köyün hizmet alması açısından da. Peki muhtarım, çok çok teşekkür ediyorum. Seninle zaten çekimler süresince birlikteyiz. Ben şimdi şöyle e, sevgili enişteme. Enişte nasılsın enişte? Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür be.
Nasıl köyde yaşam?
Daha bunun bundan iyisi olur mu? bin dokuz yüz otuz üç doğumluyum ben.
Ey maşallah, ey maşallah.
Anladın mı? Daha bundan iyisi can sağlığı. Daha ne edeceksin?
Çok güzel.
Çok şükür iyiyim.
Eme sen nasılsın?
O da iyi.
İyi Allah'ın birliğine çok şükür. Ne soracaksın?
Sesler duyuluyor sanırım.
Bundan iyisi can sağlığı.
Daha ne olacak?
Biz de e, dedim ki hep başka yerler çekmeyelim. Bugün de e, köyümüzü çekelim. Köyümüzün görüntülerini yayınlayalım. Köydeki insanları yayınlayalım. Köyümüzün muhtarını konuşturalım. Köyümüzün sorunlarını dile getirelim istedim. E, varsa böyle dile getirmek istediğin sorunlar muhtarım, buradan.
Ee, ilave olarak bir yaptığımız bir şey daha e, eklemek istiyorum. Unutmuş bulunmaktayız. Ee, ormanımızda piknik alan Karaçam Düden Yaylanımızda Orta Göz dediğimiz mevkide sağ olsun e, merhum Hilmi Özdemir ve eşi Şaziye Özdemir, e, Allah uzun ömürler versin kendisine. E, onların ve çocuklarının şeyle yardımı katkılarıyla çeşmemizde orada yaptırmış bulunmaktayız. İnsanlarımız güzel bir şekilde kullansın diye açıkçası.
Bu da bir hayrattır. E, emeklerine sağlık.
Tabii ki.
Allah kabul etsin diyoruz.
Sağ olsun, sağ olsun tabii. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler muhtarım. Çok sağ olasın bu güzel söyleşi için. Daha konuşacağız seninle. Daha konuşacaklarımız var.
Tabii ki, tabii ki. Bir konu daha var ama bunu da şimdi e, açıkçası bir parkımıza başlamış bulunmaktayız köyümüzün içerisinde. E, merhum Aziz Özdemir adına açıkçası.
E, şu anda e, bazı nedenlerden dolayı yavaş götürebilmekteyiz. İnsanlarımız da bu konuda eğer e, söyledikleri sözleri de tutarlarsa bizim açımızdan da bir şekilde işleri daha hızlandırmayı düşünüyoruz. Herkes katkılarını yapabilirse açıkçası bu konuda.
O zaman şöyle diyoruz. E, o söz veren arkadaşlar, bak muhtar şikayetçi, bir an önce o katkıları yapın ki muhtar da o parkı hayata geçirsin. Efendim yine çekimlerimiz devam edecek köyümüzün içerisinde. Şimdilik muhtarla söyleşimizi burada noktalıyoruz. Hazır köye gelmişken bir soğuk ayran içmemek de olmazdı. Ee, muhtarın e, yetiştirdiği, muhtarın ve ailesinin yetiştirdiği ineklerin sütünden güzel bir ayranı içelim bakalım.
İçebilir miyim artık?
Köye gelip de koyun kuzu çekmemek olmazdı. Ben de zamanında çobanlık yapmış adamım sonuçta. Sevgili Ali abi, Ali Kahya'yla birlikte şu anda. Sevgili Ali abi, nasıl gidiyor köyde hayat?
İyi, şu, çok şükür hayatı iyi diye.
Kaç senedir çobanlık yapıyorsun abi?
Vallahi ben bilemiyorum kaç sene olduğunu ki kıymetten beri çobanlık yapıyor.
Kendim bildim bileli çobanım diyorsun.
Kendimi bildim biler çobanım ha. Ver çobanın üstüne bir de türkü söyleyeyim.
Evet söyle.
Koyun aktı da gidiyor da hacı taktın keleklerini. Seni de zalim kızı yaktın da yüreklerimi. Kemancı sağ ol, sağ ol keman.
Var ol, var ol, var ol, var ol Ali, Ali Kahya'm var ol. <coughs> Koyunlar artık kışa hazırlanıyor yavaş yavaş değil mi? Son güz. Yayla, yayladan endürdünüz.
Evet, yerlerden indirdik.
Yayla...
Son kuz. Artık kış aylağına giriyor. Allah izin verirse, Allah nasip ederse.
Hayırlısı, hayırlısı, hayırlısı inşallah.
İnşallah.
Peki Kahya'm, sana bereketli olsun diyorum. Kolay gelsin diyorum. İyi günlerin olsun.
Ben de sana iyi yayınlar diyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
İkinize de, hepinize de.
Evet dostlar, adım adım dağ üstü çekimlerimiz devam ediyor. Evet, çekimlerimiz devam ediyor. Şimdi de e, baba yarım amcamla birlikteyiz. Bahçede de iyi yakaladı toprak atarken. Sevgili amcam nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim amcacığım.
Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Aynı zamanda köyümüzün eski muhtarlarından iki dönem dedim amca muhtarlık.
Evet, iki dönem yaptım. Bayağı da güzel şeyler yaptık. Ne yapayım?
Şimdi, şimdi de bahçede toprak atıyorum diyorum değil mi?
Şimdi de yaşlandık, bıraktık o işleri.
Şimdi
Torpağla uğraşıyor. <laughs>
Nefes nefese kalmışık ama.
Çalışırken öyle oluyorum ya.
E buradan şimdi çocuklara bir şey diyor mu İstanbul'a?
Çocuklara, torunlarıma, gelinlerime çok çok selam söylerim. Sağ olsunlar, var olsunlar, iyi bakıyorlar bana.
İyi.
İyi, bu kadar.
Artık sen onlara mı bakıyorsun, onlar mı sana bakıyor?
İdare ediyor vaziyeti. Bazen onlar, bazen biz bakıyor.
Nefesini toplayabilirsen bir de türkü söylesene mi?
Yok, vallahi yapamam, yok.
Vallahi hatıra kalsın. Bir, bir dörtlük ya.
Yok, yok. Yok, yapamam şey.
<coughs> Tütün kesenin dibi de bir.
Yok.
Diyemiyor mu?
Nefesim kesik.
Nefesi yetiştiremiyor. Peki amcam, ellerinden öpüyorum. Teşekkür ediyorum. Sevim ablam.
Ne diyeyim?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk ablam.
Ne yapıyorsunuz da?
Çekim yapıyor abla, neydi? Ha böyle geldik bugün dedim köyümüzü çekek böyle.
İyi yapıyorsunuz. Çok çok güzel etmişsiniz valla.
Peki teşekkür ediyorum ben. Çok sağ olun.
Selam söyleyeyim torunlarıma, ille de Semime.
<laughs> Selamlar olsun diyorsun yani.
Yani.
Eyvallah, eyvallah. Efendim çekimlerimiz hızla devam edecek. Köyümüzün içerisinde güzellikler çekmeye devam edeceğiz.